Belediye dediğin zaman, vatandaşa gittiğimiz zaman, dışarıda sokakta gezdiğimiz zaman, vatandaşa ulaştığımız zaman biraz önce buradaki olduğu gibi vatandaş hayatıyla ilgili her alanda, gündelik yaşantısıyla ilgili her alanda belediyeden talepte bulunuyor. Belediye başkanı diyor, benim diyor şu ihtiyacımı gidersin. Belediye başkanı şu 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 taleplerimizle ilgili bir çözüm bulsun diyor. Tabii bu Türkiye'nin her yerinde olan bir şey değil. Kayseri'de olan bir şey. Niye? Kayseri'de belediye ve belediye başkanı arasındaki olan diyalogdan kaynaklı. Şükür Allah'a sıkça görüşelim diyor. Bir muhabbet vesilesi. Bir muhabbetten dolayı söylüyor bunu. Bir tarafıyla ilgili de vatandaşın beklentisi de bir şeyler yapılsın diye bizi arıyor. Bir şeyler olsun diye bizi çağırıyor. Bizler de elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince gerek belediyemizin işi olsun, gerek belediyemizin işi olmasın. Ama sorumluluk alanımızdaki yaşayan hemşehrilerimizin yaşantısıyla ilgili, günlük yaşantısıyla ilgili taleplerini, isteklerini, dileklerini karşılamak için elimizden geldiğince gayret içerisindeyiz, çaba içerisindeyiz. Sağlık Ocağı bunlardan bir tanesi. Yenidoğan Mahallesi'ndeki Aile Sağlığı Merkezi. Aile Sağlığı Merkezi direkt işletim olarak Sağlık Bakanlığı'na, yapım olarak e, kamunun bizim tarafımızdan olmayan ama vatandaş için gerekli ihtiyaç ve alışkanlık olduğu için de göreve geldiğimiz günden bugüne kadar da onun üzerinde sağlık ocağının yapımı ve çözümü noktasında hayırsever desteğiyle veyahut da belediyemiz tarafından ki vatandaşı için olduğu, vatandaşın birebir ihtiyacı olduğu için gayret gösterdik. Buradaki Yenidoğan'daki sağlık merkezi de aynı şekilde aile sağlığı merkezi. Planlama sürecinden başlayıp da o planlama sürecinin nihayete erip de bir hayırsever tarafından yapımı dahil olmak üzere sağlık ocağının protokolü de imzalandı. Hayırsever de belli. Ee, şey süreci de, plan süreci de nihayete ermek üzere. En kısa zamanda inşallah Allah bir mani gelmezse orada bir aile sağlığı merkezinin yapımı e, şeye geçecek. Yenidoğan'daki sosyal tesis için de oranın mülkiyetiyle ilgili bir sıkıntımız var. O mülkiyeti çözdükten sonra Ziya Gökalp ve Yeni Doğan'ın ikisinde hitap edecek benzer bir sosyal tesis spor merkezinde Allah nasip ederse hayata geçireceğiz. Ziya Gökalp'i, Yeni Doğan'ı çehresini daha da güzelleştirecek bir alan haline gelecek. Oradaki o hoş olmayan görüntüleri de kaldıracağız inşallah. Oranın yolunu da yapacağız. Sağında solundaki parklar var orada yapılması gereken. Oralarda yapacağız. Burayı da çocuk kulübü yapıp Kocasinan bölge, e, Ziya Gökalp ve Yeni Doğan bölgesindeki çocuklarımıza hizmet edecek, buradaki çocukların eğitim alabileceği bir mekan haline getireceğiz. Bu da bizim programımız arasında.
Mahallelerimize baktığımızda hakikaten pırıl pırıl kıymetli başkanımızın ekibinin, kendinin gayretleriyle hakikaten güzel bir Kocasinan için birbirinden değerli e, mücadele veren arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. İnşallah daha da güzel olması için de gayret ediyoruz.